Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Spin seti. Kamışımız Kaptan'ın dokuz yüz yirmi dokuz gram atarlı kamışı. Karbondur. Makinamız Kaptan'ın dört artı bir bilyalı dört binlik makinası. Bu setimizi isterseniz teknede de kullanabilirsiniz. Sağlam, hassas bir set. Gayet güzel, esnek. İpimiz Tornado'nun sekiz x yüz elli metre on milimlik ipi. Su tutmayan bir iptir. Makine, kamış, ip misina iki bin üç yüz lira arkadaşlar.